Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün 11-12-2020 İstanbul yarışları ikinci altılısını sizlerle paylaşmış olacağım. Altılı Ganyan 4 yukarı Arapların 16 handikap dişilere mahsus koşusuyla başlıyor. 2000 metre kum yarış. Ben bugün için burada 6 numaralı Aloşa isimli safkanın çok iyi koşup kazanmasını bekliyorum. Rakip olarak 8 numaralı Özdağ, 2 numaralı Demir Yıldız, 7 numaralı Uçan Abla ve 9 numaralı Nossi bana göre rakipleri olacaktır. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında 3 yaşlı Arapların 15 handikap 1200 metre kum yarışında ise sürekli beraber olduğu binicisi uyum sağladığını biliyorum. Bugün içinde kazanmasını beklediğim 4 numaralı Muzo Baba günün bankosudur arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın 3. ayağında 2 yaşlı İngilizlerin şartlı bir tay yarışında ise hazırlıkların yeterli hazırlığa sahip olduğunu düşündüğüm 6 numaralı Menoyer kazanmaya çok yakın bir isim. Daha sonra 5 numaralı Lactose Keeper, 2 numaralı Harvey Master, 10 numaralı Taneran ve 11 numaralı Black Strawberry bana göre yeterli olacaktır. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında son yarışında çok gösterişli kazandığını gösterdi. Bize formunu da devam ettiriyor. Ben 5 numaralı Beyaz At'ın bugün yine kazanmasını bekliyorum. Rakip yazacaklar 3 numaralı Uludaz'ı değerlendirebilirler. Altılı Ganyan'ın 5. ayağında 3 yaşlı İngilizlerin 17 handikap 2000 metre kum yarışında ise ben bugün mesafenin uzun olması sebebiyle usta binicisinin çok idareli bir şekilde kullanacağı, sonlardaki yapacağı 400 metrelik sprintle bugün koşuyu kazanmasını beklediğim 5 numaralı Koa Baba günün bir diğer bankosudur arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın son ayağında 4 yukarı Arapların satış 1 1400 metre kum yarışında ise her ne kadar rakiplerinin oranı kilosu biraz yüksek olsa da ben bugün için bu koşuda rakiplerinin üstünlük sağlayacağını düşündüğüm 1 numaralı Alemin Kralı günün kapanışını yapar diyorum. Hepinize İstanbul yarışlarıyla alakalı bol şanslar diliyorum arkadaşlar.